Denir ki, insanların yüzde doksan dokuzu bu pratik yaşam hilelerini bilmez. bir. Konserve kutusunu açamıyorsanız, bir tornavida kullanarak kapağın oyuğunu açın. Hafif bir bükme ile kutu açılacaktır. iki. Eğer sakız yanlışlıkla kıyafetlerinize yapışırsa, sadece bir buz küpü uygulayın. Üçüncü, telefonunuzun sesi kısılıyorsa, hoparlör deliği kirle tıkalı olabilir. Çiğnenmiş sakızla birkaç kez bastırmak içindeki kirleri çıkaracaktır. dört. Pirincin cilalanıp cilalanmadığını kontrol etmek için bir avuç pirinci kağıt havluya koyup sıkıca bastırın. Havluda yağ lekeleri varsa pirinç cilalanmış demektir. Beşinci, bir musluğu sökemiyorsanız etrafına bir ip sarın, alttaki halkadan bir tornavida geçirin ve kaldıraç prensibini kullanarak musluğu kolayca sökün. Altıncı, makas köreldiyse testere bıçağına biraz diş macunu sürün ve iki bıçağı kesme kenarı boyunca sürtün. Makas tekrar keskinleşecek. yedi. Soya sosu şişesinin tutacağını çıkarın, tutacağın ortasına bir delik açın ve bir vida ile tencere kapağına sabitleyin. Bu, tencere kapağı tutacağını onaracaktır. sekiz. Bir parça telin içinden bant geçirin ve bir kez bükün, sonra fazla kısmını kesin. Bu, kutu mühürlerken bandı kesmeyi çok kolay hale getirir. Ortaya küçük bir delik açın, bir vida yerleştirin, somunla sıkın ve bir delik açma aracı oluşturmak için bir matkapla takın. Bu pratik hayat tüyolarını öğrendiniz mi?